Hocam, e, Sayın Abdullah Gül'ün resmi davetlisi olarak Ankara'ya gelen Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e devlet nişanı verildi. Çankaya Köşkü'ndeki törende konuşan Aliyev, iki ülke arasındaki birliğin sarsılmaz olduğuna vurgu yaptı ve Türkiye'nin Azerbaycan'a verdiği destekten dolayı minnettarız dedi.
Türkiye'nin Azerbaycan'a verdiği destek, Konya'ya verilen destek neyse, İzmir'e verilen destek neyse, Azerbaycan'a verilen destek de odur. Azerbaycan'la kanımız, canımız, ruhumuz, dinimiz, her şeyimiz bir. Yani bir olmayan hiçbir şeyimiz yok. Konya neyse bizim için Azerbaycan'da odur. İlham Aliyev'e de hoş geldin diyoruz, sefa geldin diyoruz. Allah ömrünü uzun etsin, sağlık, sıhhat versin. Azerbaycan için bir nimet, bir iyilik, bir güzellik. Ailesine de kendisine de nur versin Allah.
İnşallah.
Milletine de, milletimize de. Aynı milletiz, aynı dine mensubuz, aynı örfler, aynı gelenekler. Her şeyimiz bir. Maşallah.